Merhaba arkadaşlar. E, sitemize nasıl bakiye yüklenir, üyeliğinize nasıl bakiye yükleyebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle sitemize giriş yap- yapalım. Gördüğünüz gibi bakiyemiz burada sıfır. E, sitedeki üyeliğinize bakiye yükleyebilmek için buradaki hesaplarımızdan herhangi birisine para yatırmanız gerekiyor. A T M'den yatırabilirsiniz, internet bankacılığı ile yatırabilirsiniz. Buradaki hesaplarımızdan herhangi birisine yatırıp geldikten sonra yapmanız gereken işlem şurada kullanıcı panelinde ödeme bildirimi yap kısmına basmak. Evet. Hangi bankadan yatırdıysanız buradan bankayı seçiyoruz. Ziraat Bankası'nı seçelim. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken nokta her, her, her bankanın kontrolü farklı oluyor. Ziraat Bankası'nın kontrolü de şurada gördüğünüz gibi sarı renkle yazdık, belirttik. T C kimlik numaranız ve açıklama bilgileri ile kontrolü yapılır. Yani T C kimlik numaranız ya da açıklama işlem numarası önemlidir burada. Hemen örnek on lira yatırmış olalım. İşlem numarası genelde dört rakam olur. Ama burada sarı noktada belirttiğimiz bilgilerden herhangi birini yazmanız ödemenizin doğru şekilde kontrolünü sağlayacaktır. Burada gönderen kişinin adı soyadı, kim parayı yatırmışsa, hesap sahibi kimin adına ise o isim yazılacak. Telefon numarası aynı şekilde. Burada T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Para yatırırken açıklama veya herhangi bir şey yazdıysak onu yazıyoruz. Ödeme bildirimi gönder butonuna basıyoruz.
Gördüğünüz gibi ödeme bildirimimiz gönderildi. Burada beklemede. Ödememiz onaylandığında burada onaylandı olarak göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayfa kendini yeniliyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Evet, bizim tarafımızdan kontrol edildikten sonra ödemeniz onaylanır. Ödemeler yaklaşık beş dakika ile on beş dakika içerisinde onaylanır. Herhangi bir aksilik olmadığı sürece. on beş dakikayı geçtikten sonra canlı desteğimize bağlanabilirsiniz. Sizlerden ödeme bildirimi yaptıktan sonra maksimum on beş dakika beklemenizi rica ediyoruz. Canlı desteği meşgul etmezseniz seviniriz. Aksi bir durumda zaten biz sitedeki bilgilerinizden size ulaşırız. Keyifli alışverişler dileriz. İyi günler.